Osmangazi Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen spor temalı ulusal fotoğraf yarışmasının lansman programı Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi'nde yapıldı. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, düzenlenecek olan fotoğraf yarışmasında birçok güzel anın ölümsüzleştirileceğine inandığını söyledi.
Bursa'nın fethi ve Osman Gazi anma etkinlikleri kapsamında tabi 1326-2026 bu sene Aralık ayında yine bu salonda başlattığımız 700. yıl etkinliklerinin bir tanesini daha bugün sizlerle paylaşıyoruz. Aslında birkaç tanesini daha paylaşacağız. Burada spor temalı futbolu, basketi, voleybolu, diğer branşlarda özellikle fotoğraf sanatına ilgi duyan Burfot'la diğer temsilcilerimizle birlikte gençleri de özendirecek şekilde güzel fotoğrafların sanat eseri niteliğinde güzel sonuçların doğacağını umuyoruz, ümit ediyoruz. Aslında buna da inanıyoruz.
Başkan Erkan Aydın, fetih kutlamaları kapsamında birçok farklı etkinliğin de düzenleneceğini hatırlattı.
700. yıl etkinlikleri kapsamında Aralık sonunda burada lansmanını yaptığımız etkinlikleri yine 12 ay boyunca devam ettireceğiz. 20 yıldır yaptığımız koşuydu, köy düğünüydü, rahvanatları yarışıydı, sempozyum paneli, yürüyüşü, bunlar devam edecek. Bunun yanında akademik odalarla, tabip odasından TMMOB'a kadar işbirliği içerisinde sempozyum ve konferanslarımız olacak. Çeşitli STK'larla yine etkinliklerimiz olacak.
Lansmanda konuşan Burfot Başkanı Serpil Savaş da amaçlarının sportif etkinliklerdeki anları ölümsüzleştirmek olduğunu söyledi.
Yarışmadaki amacımız Ulu Önder Atatürk'ümüzün söylediği gibi sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim sözü gerçekten hepimizin ilkesidir. Bizim de burada amacımız gençlerin sportif faaliyetlere katılmasını sağlamak ve bu faaliyetleri de fotoğrafçı dostlarımızın anı yakalamalarını sağlayarak ölümsüzleştirmektir. Böylelikle yarışmamıza Türkiye Fotoğraf Federasyonu desteği, Bursa Sinema Fotoğraf Sanatı Derneği'nin katkısı ve Osmangazi Belediyesi'nin sunmuş olduğu imkanlarla gerçekleştireceğiz.